Kardeşim dur dur, tişörtüne güzel bir resim çizebilir miyim?
Hayır kardeşim, tişörtümde hiçbir resim istemiyorum. Çünkü bu tişörtü bana babam hediye etti. Aman tanrım, kardeşim ne yaptın? Tişörtümü mahvettin. Şimdi babamı çağıracağım.
Lütfen kızma. Önce durumumu anla. Ben fakir bir aileden geliyorum. Tişörtlerin üzerine resim çizerek para kazanıyorum. Birkaç gün önce eşim aniden hastalandı. Şu anda hastanede ve onun tedavisi için yeterli param yok. Ayrıca çalıştığım yer de kapandı. Bu yüzden şimdi insanların tişörtlerine güzel resimler yaparak biraz para kazanmaya çalışıyorum.
Bu gerçekten çok üzücü. Kardeşim beni affet. Senin durumunu bilmeden sana kızdım. Merak etme. Eğer tişörtüme güzel bir tasarım yaparsan ve ben onu beğenirsem sana 1000 dolar ödül vereceğim.
Hayır kardeşim, senin paranı alamam. Ben çalışıyorum ve YouTube için videolar yapıyorum ama insanlar videolarımı beğenmiyor.
Kardeşim üzülme. Bu sefer öyle olmayacak. Çünkü videolarını izleyen insanların çoğu iyi insanlar. Arkadaşlar siz de iyi bir insansanız bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlara güzel isminizi yazın.
Bak kardeşim, resmin hazır.
Vay be kardeşim, gerçekten harika iş çıkarmışsın.